Çocuklar merhaba. Ee, bu hafta size gönderdiğim ödevin hem konu anlatımlarını hem de soru çözümlerini bir video ile size yayınlamak istedim ve başlıyorum. Üçgenin yüksekliğinden bahsetmiş ilk önce. Üçgende diyor ki bir köşeden karşı kenara, bu B C kenarı oluyor burada. Çizdiğimiz dik doğru parçası üçgenin yüksekliği. Dar açılı üçgende yükseklikten bahsetmiş. Dar açılı üçgen neydi? üç tane iç açısı doksan dereceden küçük olan üçgen. Burada A C kenarına ait yükseklik B E. Burada A B kenarına ait yükseklik karşı köşeden C F. Yine eğer bir B C kenarına ait yükseklik, o da A D. Şurası. Fark ettiyseniz dar açılı üçgende yüksekliklerin hepsi üçgenin iç bölgesinde. Dik açılı üçgende yükseklik. Dik açılı üçgende özel bir şey var. Ee, iki kenar aynı zamanda yükseklik. Yani şu B C kenarına ait yükseklik A B kenarı, yine A B kenarına ait yükseklik de B C kenarı. Sadece uzun kenar A C kenarına ait yükseklik karşı köşeden indirirsek burası oluyor. Evet. Geniş açılı üçgenin de yine özel durumları şu. Gene dik açılı üçgende bir tanesi sadece üçgenin içinde, diğerleri üçgenin kenarları. Geniş açılı üçgende de yine bir tanesi üçgenin içinde, diğer yükseklikler üçgenin dışında bu sefer. A C kenarına ait yükseklik bu. Üçgenin dışında olanlar B C kenarına ait yükseklik A D ve A B kenarına ait yükseklik de C F. Evet. Şimdi sorulara bakalım. Aşağıdaki üçgenlerin B C kenarlarına ait yükseklikleri çizin demiş. B C kenarına ait yükseklik karşı köşeden dik. Uzunluğuna bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı birim. Yine B C kenarına ait yükseklik. Fark ettiyseniz bu üçgen bir dik üçgen. O yüzden B C kenarına ait yükseklik bu A C olacak ve bunun da uzaklığı bir, iki, üç, dört, beş birim. Geldik buraya B C kenarı. A B C üçgeni bir geniş açılı üçgen. B C kenarına ait yükseklik şurasıdır. Ve burasının uzunluğu bir, iki, üç, dört, beş birim. Buradaki B C kenarına ait yükseklik yine bir dik üçgen. B C kenarına ait yükseklik bu A C oluyor. Onun da uzunluğu bir, iki, üç, dört, beş birim.
Geldik yine buraya. B C kenarı ve bir geniş açılı üçgen var. B C kenarına ait yükseklik burası. Bunun da uzunluğu bir, iki, üç, dört birim. Evet. Yine bir B C kenarına ait yükseklik yapalım. B C burası. Karşı köşeden yüksekliği çizdiğimizde sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz birim yaptı. Evet. Bu sefer üçgenin alanından bahsediyor ve üçgenin alanını bulurken dikdörtgenden faydalanmış. Burada bir e, dikdörtgenin alanını biz daha önce biliyoruz. E, kısa kenar A D ile uzun kenar A B'nin çarpımı. Burada bir üçgen var. Ve bu üçgenin alanı da yine A D ile A B'nin çarpımının yarısı olmuş. Bu bütün üçgenlerde geçerlidir. Bir üçgenin alanı bir kenar uzunluğu ile bu kenara ait yüksekliği çarpıp ikiye bölerek bulunur. Evet. Burada mesela bunu bir şekilde göstermiş. Bu A B C üçgeninin alanı B C çarpı A D, yani B C kenarı ve ona ait yüksekliğin çarpımının yarısı. Yine A C çarpı B E çarpımının yarısı. Yine A F çarpı C F çarpımının yarısı. Evet. Burada bir not var. Diyor ki dik üçgenin alanı dik kenar uzunluklarının çarpımının yarısı. Çünkü dik üçgende dik kenarlar aynı zamanda yükseklikti. Evet. Şimdi aşağıdaki üçgenlerin alanlarını bulalım. Birinci üçgenimizi B C'yi taban kabul edelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı birim. Buna ait yükseklik burasıdır. Karşı köşeden. Bu da bir, iki, üç, dört, beş, altı birim. Neydi formülümüz? Taban çarpı yükseklik, yani bir kenar ve ona ait yükseklik çarpımının yarısı. altı ile ikiyi sadeleştiriyorum. üçe bir. üç kere altı on sekiz birim kare bu üçgenin alanı. Öbür üçgene bakalım. E F ve D F. Fark ettiyseniz bu bir dik üçgen. Dik üçgen olduğu için burası bir, iki, üç, dört, beş birim. Burası bir, iki, üç, dört, beş, altı birim. Herhangi birini kenar kabul edip diğerini yükseklik kabul edebilirim. altı çarpı beş bölü iki sadeleşiyor. üç kere beş on beş birim kare. Bu da geniş açılı bir üçgen. Bu geniş açılı üçgende şunu L M'yi taban kabul edersek eğer bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tabanımızın uzunluğu. Buna ait yüksekliğimiz bir, iki, üç, dört, beş birim. Şimdi sekiz çarpı beş bölü iki yapacağız. sekiz çarpı beş bölü iki. sekiz ile iki sadeleşir. dört. dört çarpı beş ne kaldı geriye? yirmi birim kare. Evet.
Buradaki sorulardan devam edelim. Diyor ki soru üç. Aşağıdaki üçgenlerin alanlarını hesaplayınız. Evet. Burada büyük üçgeninkini hesaplarsak taban yirmi birdir. Buna ait yükseklik sekizdir. yirmi bir çarpı sekiz bölü iki. sekiz ile iki sadeleşir. dörde bir. yirmi bir çarpı dört seksen dört santimetre kare. Size hazırladığım cevap anahtarında burada küçük üçgenlerin de alanlarını hesapladım. Ama burada daha fazla yer yapmasın diye sadece kağıt üstünde hesaplayacağım. Mesela bu bir dik üçgendir. Küçük üçgen. sekiz ile on beşi yani iki tane dik kenarı çarpıp yarısını alabiliriz. Burada da yine bir dik üçgen var. Şurası dik olduğu için. altı çarpı sekiz bölü iki yapıp burayı da alabiliriz. Şimdi bu bir dik üçgen. Dik kenarlar biri beş, biri on iki yapıyorum. beş çarpı on iki bölü iki. on iki ile iki sadeleşiyor. altı. beş kere altı otuz santimetre kare. Geldik buraya. Burada bir geniş açılı üçgen var. Şurayı taban kabul edersek L M'yi on santimetreymiş. Buna ait yükseklik burasıdır. Yine taban çarpı yükseklik bölü iki, yani on çarpı altı bölü iki. on ile ikiyi sadeleştirelim. beş, bir, beş kere altı otuz santimetre kare. Devam ediyorum. Dördüncü soru. Aşağıda verilen üçgenin alanı otuz iki santimetre kare olduğuna göre A C kenarının uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi bunun e, alanını bulurken bir dik üçgen olduğu için B C bu kenarla bu kenara x diyelim. Bununla bunu çarpıp ikiye böleceğiz ve kaç bulmamız gerekiyor? otuz iki. Yani dört çarpı x bölü iki otuz ikiymiş. dört ile ikiyi sadeleştirelim, iki. iki ile bu kenarı çarpıyoruz. Kaç çıkması gerekiyor bunun? otuz iki. O yüzden otuz ikiyi biz ikiye bölersek kaç yapıyor bu kenar? on altı santimetre. Devam ediyorum. sekiz soruyla üçgenin alanı. Aşağıda verilenlere göre A B kaç santimetredir demiş. Yani A B uzunluğu neresi? Burası. Şimdi bu üçgenin alanını ben iki türlü bulacağım bu sefer. Birincisi bu bir dik üçgen. Dik kenarlardan bir tanesi on beş, bir tanesi yirmi. Yapıyorum. on beş çarpı yirmi bölü iki. yirmi ile iki sadeleşti. ona bir. on beş kere on kaç yaptı bu? yüz elli santimetre kare. Şimdi ben bu bilgiyi kullanacağım. Alan yüz elliymiş.
Benden istenen A B ile bu buna ait yüksekliğin çarpımının yarısının da yüz elli yapması gerekiyor. Bu yükseklik kaç? on iki. Bana verilmeyene x dersek eğer x çarpı on iki bölü iki yüz elli. on iki ile ikiyi sadeleştirirsem altı. Yani şuradan çıkıyor ki x ile ben altıyı çarparsam yüz elli yapıyor. O zaman x'i bulmak için yüz elliyi altıya böleyim. yüz elliyi altıya böldüğünüzde cevap yirmi beş santimetre çıkar. Burası biraz karıştı ama videoda daha net gözüksün diye e, daha kalın yazan bir kalem kullandım. Umarım anlamışsınızdır. Aşağıdaki dik üçgende taralı bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi taralı bölgeyi bulmak için şöyle yapalım. İlk önce büyük üçgeni bulalım. Yani K L M üçgeninin alanını, sonra P L R. İkisini çıkarırsak geriye kalan bölge taralı bölge olacak. Yani büyük üçgen, bakıyorum büyük üçgene. Bunun ikisi de dik üçgen. Bunun kenarları altıya yedi. Yani alanı altı çarpı yedi bölü ikiden üç, üç kere yedi yirmi bir santimetre kare. Küçüğe bakalım. Bir kenar beş, bir kenar dört. beş çarpı dört bölü ikiden bu da on santimetre kare. Burası yirmi bir tamamı. Burası on. Geriye burasını bulmak için yirmi birden onu çıkardık. Kaç kaldı? on bir santimetre kare taralı bölge. Burada da benzer bir işlem yapacağım. Dikdörtgenin alanını bulabilirim ben. on kere beş dikdörtgenin alanı elli santimetre kare. Sonra taralı bölgeyi bulmak için iki üçgeni çıkaracağım. İki üçgen dikdörtgenin her açısı dik açıdır. Burası beş ise burası da beştir. İlk önce burayı buluyorum. Bunun alanı beş çarpı iki bölü ikiden ikiler gitti. Kaç kaldı? beş. Burası beş. Buraya geldim. Yine on çarpı beş bölü ikiden on ile iki sadeleşti. beş kere beş yirmi beş. Bak. Burasını beş bulduk. Burasını yirmi beş bulduk. Şimdi tamamı beş, yirmi beş daha kaç yapıyor? otuz. Peki bunun tamamının alanı kaç bulmuştuk biz? elli. elliden de otuzu çıkarırsak taralı bölgeye kaç kaldı? yirmi santimetre kare bizim cevabımız. Geldik dördüncü soruya. Aşağıda verilen A B C D dikdörtgeninin içine çizilen E F G üçgeninin alanı. Burada direkt üçgeni kullanacağım. Çünkü taban belli. Buna ait yükseklik de belli aslında ama sadece bunu çizmemiz gerekiyor. Karşı köşeden buraya bir dikme çizersek bu yandaki dikdörtgenin kısa kenarıyla eşittir. Yani beştir. Taban dört, burası beş. dört çarpı beş bölü iki. dört ile iki sadeleşiyor. iki kere beş on santimetre kare bu üçgenin alanı.
Devam ediyorum. Geldim beşinci soruya. Aşağıdaki şekilde diyor ki A D kaç santimetredir? Şimdi burada yine alanı kullanarak yapacağız. Neden? Bu üçgenin alanını ilk önce bu kenarla buna ait yüksekliğin çarpımından bulacağım. Yani dokuz çarpı dört bölü iki. dokuz kere iki on sekiz santimetre kare bu üçgenin alanı. Şimdi ben bu üçgenin alanını bu B C taban kabul edip bu A D burayı da X yükseklik kabul edip de bulabilirim. Nasıl? altı çarpı X bölü iki olması lazım. Peki üçgenin alanını kaç bulmuştum ben? on sekiz yazdım. altı ile iki sadeleşiyor. üç. üç çarpı x on sekiz. Yani bu yükseklik üç ile çarpılıyor ve kaç bulunuyor? on sekiz. O yüzden ben on sekizi üçe bölersem bu yükseklik kaç santimetre yaptı? altı santimetre. Yani A D kaç santimetreymiş? altı santimetre. Aşağıdaki noktalı kağıt üzerindeki boyalı kısmın alanını bulunuz diyor. Şimdi burada iki tane üçgen kullanacağım ve e, birim kareler var, onları kullanacağım. Şimdi bu üçgenlerin bir defa şurasını sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz birim. Bakın şimdi ilk önce şu büyük üçgenden başlayacağım. Yani buraya verirsem A, B, C, D olsun burası da A, B, C üçgeninden. Tabanı sekiz. Buna ait yüksekliği burasıdır. bir, iki, üç, dört, beş, altı birim. sekiz çarpı altı bölü ikiden büyük üçgenin sekiz ile ikiyi sadeleştirelim. dört kere altı yirmi dört santimetre kare alanı. Küçük, yani şu beyaz üçgeni yaparsak taban sekiz. Onu başka bir kalemle çizeyim. Buna ait yüksekliğimiz burası bir, iki, üç birim. sekiz çarpı üç bölü iki, sekiz ile dört sadeleşiyor. dört kere üç kaç yaptı? on iki. Tamamı yirmi dört. Şurası şu yeşille taradığım bölge on iki. yirmi dörtten on iki çıktı. Kaç kaldı geriye? on iki santimetre kare. Devam ediyorum. K L R üçgeninin alanı on beş. Bak K L R neresi? Burası. Bunun üçgenin alanı neymiş? on beş. Buraya x dersek, bak dik üçgen vermiş bize. beş ile x'in çarpımının yarısının kaç olması gerekiyor? on beş. Yapıyorum. beş çarpı x bölü iki eşittir on beş. Şimdi kaçı ben ikiye bölersem on beş yapar? otuzu değil mi? beş çarpı x otuz. otuzu da beşe bölüyorum.
X kaç yaptı burada? altı. Yani benim şu kenarım K L, kenarım altı. Şimdi K R M üçgeninin alanı. K R M üçgenini tarayalım. K R M üçgeni burası. Evet. Bir kenarı dört. Buna ait yüksekliği buldum ben. Geniş açılı üçgen. Tabanı dört. Yüksekliği kaç bulmuştuk biz? altı. Yani dört çarpı altı bölü iki. Taban çarpı yükseklik bölü iki. dört ile iki sadeleşiyor. iki kere altı on iki santimetre kare. Geldik son sorumuza bu üçgenin alanıyla ilgili. Aşağıdaki A B C üçgeninin alanı on altı santimetre kare olduğuna göre. Evet. Şimdi burada yükseklik belli sekiz ama taban belli değil B C. Bize şeyi vermiş. Alanını vermiş. Yani tabana x dersem ben eğer B C'ye x çarpı sekiz bölü ikinin on altı olması gerekiyor. sekiz ile iki sadeleşirse dörde bir. X çarpı dört on altı. Demek ki ben on altıyı dörde bölsem o x'i bulacağım. dört santimetre. Yani B C kaç santimetreymiş? dört santimetre.